Bugün sizlerle birlikte
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca'mı Melisa.
kaynananın
Toca Boca'mı sıfırladık. O yüzden biz de evimiz için yeni şeyler yapıyoruz. Rita yine kendi eski haline ne yazık ki geri dönmek zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi biz çoğunu çok toplamadık. Ama işte sizin için şimdi toplayacağız. Bakın burada parfüm aldık. Pijama aldık. <clears throat> Bir de şey aldık. Cüzdan. Burada da tabletle bu var. Şimdi ben buna daha az önce ne kadar güzel koyabildim.
kaynananın.
Burada şey ev için süslemeler aldım. Evimizi yeniledik bu arada. Şimdi arkadaşlar çok yılbaşı konseptine girmek istemiyorum. Çünkü daha yılbaşı bile gelmedi. Bak bunu alacağım. Bunu da alacağım. Havalar çünkü bayağı bir soğudu. Toca Boca biraz soğuk bir bölge. Ama yani böyle hep güneş saçıyor ama böyle hep serin oluyor. Arkadaşlar evim için yeni çaydan evimiz için demek istedim pardon. Rita'nın da evi olduğu için. Aa arkadaşlar bakın bu çok güzel. Bok gibiymiş. Şaka. Biraz kötüymüş ama. Tamam şimdi buna girelim bakalım. Arkadaşlar şimdi evimiz için ben 2 saat alışverişe de uğramak istemiyorum çünkü bugün çok yorgunum. Arkadaşlar tadı tadam. Bunu alacağız. Bunu alacağız çünkü bunun içinde meyveler falan var. Meyve sebze. 2 saat uğraşamam ben arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi biz bunları şöyle alalım. Bunları aslında ben bu çoğu şunu hangi çantaya koysam? Üst için ayrı bir çanta ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Buraya birkaç eşya koyacağım. Şimdi arkadaşlar bir çanta bakacağız. Buradan geçmek zorunda kalıyorum. Çünkü şu an çanta aramakla meşgulüm. Arkadaşlar aslında biz bunu da alabiliriz. Bakın bu iyi. Şöyle koyalım. Öbür yerine koyalım. Evet. Arkadan Brawl Stars sesi geliyor biliyorum arkadaşlar. O yüzden üzgünüm. Bu müziği kapatalım. Bu çok sesli oldu. Çünkü sonra sesim hiç gelmiyor. Arkadaşlar bakın öbür ucuna kadar koyuyorlar bak. Bu burada duruyordu. Bunu da alalım. Şey Ritalar için alacağım ben bunu. Ben böyle çok seviyorum. <gasps> Çocuk şampuanı. Çocuk şampuanı.
Bir de bunu alıyoruz. Ya buna da girmeyeceğim çünkü arkadaşlar daha yılbaşı gelmedi. Neden bu işi başına alıyorum? Tablet alacağım. Çünkü çok çocuk var. Ne yazık ki maalesef. Bu da şey için. Rita'nın kızı için. Ya dersleri falan çalışmak için falan filan. Tı tı tı. Arkadaşlar geçen sene ya da birkaç sene önceki Wednesday üstü. Şimdiki Wednesday üstü. Şimdi göstereceğim. Yukarı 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 yukarı. Şimdi bakın şimdiki Wednesday üstüne bir bakın. Güzelliğine. Tatlılığım. Şimdi bakın. Nerede? Ha. Geliyoruz. Aşağı koyayım.
Sıra.
Tada tadan. Evet, hangisi daha güzel sence? Bunu diyorlar. Yanımda şu an Melisa World var. Merhaba de.
Selamünaleyküm.
Evet, Melisa World bunu dedim. Ama bunu almayacağız çünkü gerek yok. 2 saat.
Ne ne ne?
Bir de bunu alacağız. Bak ben bu çantaya bayıldım arkadaşlar. Acayip güzel bir çanta.
Bir zombi beyni çalmış biri. Zombi kafası değil, zombi beyni.
Ay, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hı.
Ay hıçkırık tuttum.
Aa.
Şimdi yukarı bir çıkalım, neler varmış videoda. Ya yılbaşı konsepti, ay girmek istemem ya başıma. Wow. Eskiden hep alırdım da çocuklara falan ama buradaki bazı şeyler bedava olduğu için ben de çok giremiyordum buraya. Ama paramız çok çoktu. Şimdi bedava, buradaki şeyler bedava aslında değil. Burada imzalama gerekiyor. İmzalamadan çıkamıyorsun maalesef. Şimdi ben bir şunları şöyle bir koyayım ki iki elimle de bir taşıyabileyim. İşte şu anlık bence bu kadar yeterli. Şu maskeyi de. Melisa Bird, bu kadar yeterli midir?
Yeterli. Bence artık videoyu bitirebilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi imzalarımızı da yapıyoruz. Normalde burada bir kız çalışıyordu da gitmesi gerekiyormuş. Ve onun yerine tekrar bu adam geldi. Evet, imzalamamız gerek. Tabii şöyle bir alayım. Şöyle yazalım. Çiçing. Tamamdır. Kaç kilogram aldınız? Bir 2 kilo vardır. Evet, 2 kiloymuş arkadaşlar. Tarttık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle tip videolar istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.